Minişlerimi ve oyuncaklarımı göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Neden gittiysen benle başlayalım. Dalmaçyalı köpek miniş. Bunu başka bir yerde göstersem. Durun şunları çekeyim. Benim ikinci kanal minişim Bunny. Tavşan miniş. Çok tatlı. Ve benim üçüncü kanal minişim Çiçek. Gördüğünüz gibi bu da çok tatlı. Bir miniş. Ama ben bunun türünü ne olduğunu bilmiyorum. Ben buna tilki diyeceğim ama. Evet, tilki miniş. Şöyle yapalım. Şunu şöyle. Şimşek atmış. Bu da çok tatlı. Bu benim dördüncü kanal minişim Çilek. Çok tatlı. Ve inek miniş. Arkadaşlar bu pek ineğe benzemiyor ama bu yine de inek. Bakın. Size kuyruk sallıyor. Ha ha. Şaka yaptım. Ve benim kar çiçeğim minişim. Bunun ikizi de var. Ama şu anda bende değil. Bir tane mini set alacaktık arkadaşlar. O mini setinde de onun ikizi var. Onun adına da gül çiçeği koyacağım. Hemen buldum onların minişlerini. Hatta onda bir tane de kedi var. Sırf o kedi için seti aldım. Tabii bir buydum. Ve böyle bir ve ceylan miniş bu.
Moriş gelincik miniş. Bu son miniş. Yalmaçalı. Bunu dalmaçalıyı ben. Dalmaçalı. Hop. Evet arkadaşlar. Bu kısa olmayacak. Ama ben ponilerimi diyeceğim. Güzel. Ben bu pony minişimi çok seviyorum. Böyle bir şapka yaptım. Damla Çiçek. Bunun adı önceden Twilight'tı ama şimdi Damla Çiçek oldu. Böyle bir ponim. Bakın kolye yaptım. Betül ablam. Ve Birdland. Bu çok tatlı. Bu ablamın favori ponisi. Biri favorisi mi dedi. Ve bu da ablamın favorisi. Minişlerden ablamın favorisi bu ama Ayşe ablamın. Ayşe ablam da var. O ikisi ikize benziyorlar ama normalde ikiz değiller. Böyle bir kardeşler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Ve mutlu kalın. Bye bye. Hatta yorumlara çıksa bu video ile ilgili yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. O zaman ne yapalım? Bilmem. Hadi gel. Kuzeniz ya.